Merhaba. Çocuklarda fissür örtücü nasıl uygulanır? Bugün Defne'nin yeni çıkan azı dişine fissür örtücü uygulayacağız. Çocuklarımızın azı dişlerini çürükten korumak için yaptığımız fissür örtücüler oldukça kolay uygulanabilen yöntemlerdir. Bugün minik hastamız Defne'ye de fissür örtücü yapacağız. Fissür örtücü daimi dişler çıktıktan sonra tamamıyla izole edebildiğimiz, çürükten koruyabildiğimiz durumda ve çürüksüz dişlere yapılmaktadır. Peki biz bu işlemi nasıl yapıyoruz? Öncelikle yüzeyi güzel bir şekilde temizliyoruz. Yüzeyi bir miktar pürüzlendirdikten sonra da yoğun flor içerikli bir fissür örtücüyle en çok çürüklerin oluştuğu, bakterilerin biriktiği girinti ve çıkıntıları kapatıyoruz. Böylece dişe flor salarak diş yapısını güçlendirip çürüklere karşı dişleri koruyor. Fissür örtücüler daimi dişleri çürüklere karşı korumak için elimizdeki en güçlü silahlardan bir tanesidir. Çok ağrısı ve basit uygulandığı için de sonuçlar muhteşemdir.